İdrar kaçırma için bir sürü ameliyat tanımlanmıştır. Ama e, günümüzde en yaygın olanı ve en iyi sonuç vereni TOT ameliyatıdır. E, bu açıyı düzeltmek için e, çok küçük kesilerle bir e, hamak içeriye konur. Vajinal bir ameliyattır bu. Ve e, açısı bozuk olan üretranın altına bu hamak gelir ve açı e, hastayı yukarıdan bastırarak e, bir asistanımız bastırır. İdrar kaçar kaçar, ona göre e, şey yaparız, e, adjustment yapar, ayarlarız ve e, böylelikle açı düzelir. Hasta idrar kaçırmaz. Ameliyat sırasında bu e, tedavi olmuş olur. Yani bazı ameliyatlarda, örneğin varikoselde bir ameliyat yaparız. Ameliyatın sonucunu altı ay sonra görürüz. E, ama TOT ameliyatında ameliyat sırasında zaten o e, ayarlamayı yaptığımız için evet kaçmıyor artık deriz. Ondan sonra da kapatmaya geçeriz. Ameliyat sırasında e, sonucu almış oluruz.